Bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var.
Atatürk Parkı vardı, Aydınlık Deresi vardı, Heyecan, Cesaret, Derneği ve yurt sahibi olan bir gençlik vardı orada. Hepsiyle çok sayıda gençle uzun uzun konuştuk.
What? Aa, en güzel kızlar bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var, bende var, bende var.
Ve
Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby bin dolar, partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar, dedim ona bende T L var. Araç var bende, turbo var. Senin eski manitanda Clio var. Aradım manitayı, açtı teli. Abisi açtı, kapadım teli. Label C beş baba delinin biri. Bebeğim sonra gelirim geri. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum, takıldı amcalar. Narkotik köpekleri çok akıllı. Tesis.